Merhabalar. Bebeğimin kakası yeşil. Eyvah! Acaba hasta mı oldu? Yeşil kakanın nedenleri neler? Acaba alerji nedeniyle mi? Acaba bir enfeksiyon mu geçiriyor? Hepinizin aklında bu sorular değil mi? Şimdi yeşil kakanın nedenlerini ve ne yapmamız gerektiğini size anlatmaya çalışacağım. Yeşil kaka aslında normal bir kaka rengidir. Amerika Pediatri Akademisi normal kaka rengini kahverengi, sarı, cilt rengi ve yeşil olarak ayırmıştır. Yani yeşil kaka da normal bir kaka rengidir. Onun için hemen paniklemeyelim. Peki yeşil kaka ne zaman oluşuyor? Özellikle bebeklerin ilk kakası, mekonyum adındaki ilk kakası yeşildir. Siyaha benzer ama özünde yeşildir. Çünkü anne karnında amniyon sıvısından ve deri döküntülerinden oluşan, safradan oluşan bir kaka olduğu için genelde yeşildir. Bunun dışında yeşil kakanın farklı nedenleri vardır. Özellikle yeşil kaka beslenmeyle alakalı değişebilir. Annenin beslenmesi örneğin. Anne eğer kakanın rengini değiştirecek besinlerden beslenmişse bunlar yeşil yapabilir. Bezelye örneğin, ıspanak, bunlar kakayı yeşil yapan beslenmelerdir. Çocuk da ek gıdaya başlamışsa, çocuk da bunları tüketmişse bunlar da çocuğun kakasında yeşil olmasına neden olabilir. Ve bir de bebeğimizi emzirirken eğer daha çok ön sütü emzirmişsek, yani bazı anneler bir göğsünü emzirir bir de diğerini emzirir. Sadece ön sütleri alır. Son süt dediğimiz yağdan zengin olan sütü almadığı zaman yine kaka yeşil olabilir. Çünkü ön süt aldığı zaman hem köpüklü olur hem yeşil olur. Bu sebepten dolayı bir göğsünüzü emzireceksiniz, bir dahaki öğünde diğer göğsünüzü emzireceksiniz. Emziren annelere tavsiyem o olur. Yani sizin son sütü almadığını gösteren bir durum mu gösteren tablo yeşil kaka olabilir. Onun için tam emzirme yapacaksınız. Bunun dışında bebeğe demir başlamışsınızdır. Özellikle demir damlası, demir damlaları da kakayı yeşillendirebilir. Siyaha yakın renk değişikliği yapabilir. Bazı ilaçlar aynı şekilde kakanın rengini değiştirebilir. Bazı çocuklar eğer yeterli beslenmemişse onlarda da kakasında yeşil olabilir. Bazı çocuklar geç kaka yaparlar. Geç kaka yapanlara da bazen kakanın rengi yeşil olabilir. Özellikle alerji nedeniyle amino asit bazlı mama kullananlarda onların da kakaları yeşil olur. Hemen endişelenmeyin, bu mamaya bağlı, beslenmeye bağlıdır. Ve bunun haricinde bazen de enfeksiyondan da kaka yeşil olabilir. Özellikle amipli dizanteride kanlı, sümüklü, yeşil bir kaka ile beraber çocukta aşırı bir huzursuzluk varsa bunun altında enfeksiyon olabilir.
Onun için mikroskopik olarak incelenmesinde fayda var. Bazen de alerjiden kaynaklı olabilir ama alerjiden kaynaklı olabilmesi için sadece kakanın yeşil olması yetmez. Yeşil olmasının yanında kakada sümük veya kan olması gerekiyor. Sümük dediğimiz mukus olması gerekiyor. Aksi takdirde sadece yeşil olması alerji nedeniyle olma ihtimali son derece düşüktür. Netice olarak bu bebeklerde özellikle kakanın yeşil olmasına sebep olan birçok neden vardır. Bazen de diş çıkarmaya bağlı, çocukta tükürüğü çok yutmasına bağlı bile kakanın renginde yeşil olması mümkün olabilmektedir. Hemen paniklemeye gerek yok. Ne zaman doktora götürmeye gerek var kaka yeşil olduğu zaman? Kakanız yeşil olmasının yanında sümüklü ise, kan görmüşseniz, huzursuzluk fazlaysa, beraberinde ateş varsa o zaman bir çocuk doktoruna veya alerjiden şüpheleniyorsanız çocuk alerji uzmanına başvurmanızda fayda var. Aksi takdirde yeşil kakanın normal olan birçok nedeni olabilir. Çocuğun emzirmesine dikkat edebilirsiniz. Aldığı gıdalara dikkat edebilirsiniz. Kullandığı mamalara dikkat edebilirsiniz. Bunlara bağlı olma ihtimali yüksekse boş boşuna endişelenmenize gerek yoktur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Konuyla alakalı sorunuz varsa yorumlara ilave edebilirsiniz. Alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyorum. YouTube kanalımızı abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.